Otelde kahvaltıya indik. Burası Şımkent. Kahvaltıda zeytin, salata, mayonezli salata varmış. Kabak, havyerli atıştırmalık, işte salam, peynir, yeşillikler, meyve, tatlılardan. Burada zaten pasta, çörek, börek meşhurdur. Sandviçler şöyle. Bu pişiler oluyor. Tatlı oluyor ama küçük. Burada peynirli. Şöyle tatlılar var. Tereyağı, reçel. Yumurtalı ekmek ve sütlü sütlaç çay. Kahvaltı güzel, çeşit çok. O yüzden alalım bir şeyler. Otelden çıkış yapıyoruz şu an. Bugün Şımkent'te dün artı 9 dereceydi. Bugün bildiğiniz gece kar yağmış. Biz Almatı'nın karını, soğuğunu getirmiş olduk buraya. Öyle gündüz gözüyle otelin yanı. Otel burası. Sıcaktı dün, hırkayla falan geziyorduk. Çimkent şehrinden çıkış yapıyoruz şu an. Taşkent'e doğru, sınıra doğru gidiyoruz daha doğrusu. Eğer sıra yoksa arabayla geçeriz, sıra varsa arabayı bırakırız orada. Sonra yaya geçeriz. Bakalım durumlar nasıl inşallah. İki büyük şey sınır kapısı vardı. O tadilat için kapandı şu an. Başka sınır kapısına geçeceğiz. Gerçi yaz gibi değil, kışın olunca pek sıra olmayacaktır diye ümit ediyoruz ama bakalım inşallah. Çimkent'in çıkışı. Sanki ilk kar yağmış gibi. Burada yağdı mı daha önce acaba kar? Sanki Almatı'nın ilk karı gibi. Önümüzde 130 kilometre, sınıra kadar 130 kilometre var.
Buralarda da kar yok. Taşkent 66 kilometre. Sarıağaç köy, şehir yani aslında köy olarak geçiyor. Şöyle Sarıağaç şehrin içinden geçiyoruz. Köyün içinden daha doğrusu. İleride de sınır var. Kaç kilometre kaldı?
200 metre sonra sağa dönün.
6 kilometre mesafe kaldı sınıra. Buralarda hiç kar yok. Bildiğim bahar. Yeşil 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 yerler değil mi? Şey ev yok herhalde. Sit değil mi? Hepsi müstakil ev. Müstakil evler.
Sağa dönün.
Sınıra geldik. Kazakistan, Özbekistan sınırı. Çok kalabalık gibi görünüyor. İnanılmaz bir şekilde. Araba sırası da çok uzun. Bir bakalım diyoruz. Eğer sıra uzunsa, çok sıra varsa girmeyeceğiz herhalde, döneceğiz. Sınırdan çıktık. Burası Özbekistan sınırı giriş yer. Bursa. Erkek giyim varmış. Çok kalabalık. Cumartesi olunca kalabalık. Yine de geçtik Allah'a şükür ama bunun bir de çıkışı var. Bakalım hayırlısı. Hava güzel. Hava güneşli, kar yok ama böyle bir kara soğuk var yine de. Sevimsiz bir soğuk. Böyle bir yere geldik. Diyelim ki Türkiye'nin meşhur, dünyaya meşhur baklavası ve Bursa'nın İskenderi ise Özbekistan'ın da Özbek pilavı meşhurdur. Ve 5 Kazan diyen bir restoran varmış. Sırf burada Özbek pilavını çeşit çeşit yapıyor. Çok kalabalık tabii. Ama yine de bakalım inşallah. Şöyle pastalar. Ay çok kalabalık. Pasta, börek, çörek. Şöyle yemekler ama ana menüsü burasının pilav. Bakalım. Biz oturalım. Ha? Tamam. Gel oğlum biz buraya.
Şurasıymış. Çıktık. Şu an. İstiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Camiye geldik. Şöyle güzel bir cami. Öyle geldik. Yine AVM'lerinden biriymiş. Burası. Şöyle karşı.
Ben gittim ya.
Hadi geçelim. Dikkatli geç. Efendim.
Şöyle peynirler Türkiye'den geliyormuş. Enteresan. Labneler bizde daha pahalı. Burada daha ucuz. Şöyle. Bu da burada yapılıyor herhalde bildiğim kadarıyla. Murat Bey gibi aynı onun şeyinden yapmış, benzetmiş. Enteresan. Çeşit peynir çeşitleri çokmuş ve çok uygun fiyatlar. İnanılmaz. Burada da kurut var. Gördüğünüz gibi. Robotlar var. Boş tabakları topluyor, sipariş getiriyor. Bella ismi Özbekistan'da. Şöyle. Burada siparişleri getiriyor. Konuşuyor. Şaka yapıyor. Değil mi Bella? Bella. Şimdi Taşkent'ten çıkacağız. İnşallah sınıra doğru gidiyoruz. Bir iki gün kalacaktık ama planlar değişti. Devam edeceğiz. Burası Taşkent City Mall.
Sen bilirsin. Outside.
Almatı'ya geldik. Çok şükür. Eve döndük daha doğrusu. Taşkent'te sadece bir gün kaldık. Hemen çıktık. Şimdi evin oralardayız. Bizim evin oradaki AVM.